Poopsie Slime Challenge. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaç tane slime var? İlk size söyleyeyim. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Beş mi? Altı mı? Kaç? Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de altı tane var. Bunlar, bu, şuna bakın arkadaşlar. Bakın. Çok, bu beş tane daha değil, altı tane var. Görüyor musunuz şunun büyüklüğünü? İlk maviden başlayacağız. Sana. Evet arkadaşlar, bugün evet, çok kıvamdan olmuyor. Kıvamlarına bakacağız ve kıvamları çok güzel olacak. Bak. Açmayacağım çünkü çok zor oluyor. Böyle yırtılıyor işte. Bunun kıvamına baktık. Şöyle kenara. Sarıya. Hemencik, hemencik şey yapmamız lazım. Çünkü e, çok e, artık e, birisi geldi. Evet, diyemiyorum arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Hızlı olmamız lazım. Çok heyecanlıyım çünkü. Açtık. Buna da baktık. Hemencik. Baklarımızı şöyle kenara alıyoruz. Bu yırtıldı bu arada. Gördüğünüz gibi. Çok üzüldüm. Mor hiç güzeldi. Güzeldi yani. Yani güzelim slime'ın kutusu gitti. Bir şey yapamıyoruz. Yani tamir edemiyoruz, bantlayamıyoruz. Çünkü slime'a yapışır diye korkuyorum. Evet. Evet, slime'larımız. Yuhu. Bakın. Yumuşak olduğundan açtım arkadaşlar. Bunu da bir kenara alalım. Kapağı da yırtılmış. Açtıklarımız bunlar arkadaşlar. Böyle açtıklarımızı üste koyalım şöyle. Görün ki. Şöyle şuraya koyayım ki görün. Açtıklarımız. Şimdi pembeden başlamak istiyorum. Yani e, açmak için bir pembeye bakalım. Wow. Bunun biraz kıvamı iyi. Normal. Normal yani. Bu mor tabii tam istediğim gibi. Bu pembe de tam istediğim gibi. Bu şimdi şundan başlamak istiyorum. Bunu da beğendim. Bak bu yumuşacık. Bakın yumuşacık. Çok tatlı, bir şey yok. Bu arada bu arkadaşlar hepsi burada da satılıyor. Hepsi burada da. Orada e, sepete ekliyorsunuz ve oradan istedi. E, altılı satılıyor arkadaşlar. Bunlar tek satılmıyor. Altılı satılıyor. Buna da baktık. Ama şunun üçünü beğendiklerimi şöyle ayıracağım. Daha ayırmayacağım ama buna da bakmıştık. Yeşil kaldı. Evet.
Evet. Yapıyoruz, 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 yapıyoruz. <laughs> Çok güzel slime arkadaşlar. Slime'ların eli koku kokutuyor ama mutlaka ellerimizi yıkamamız lazım yemekten önce. Beğendiklerimi ayırıyoruz. Bu değil, beğenmedim. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Ve bunu da beğendim. Ama şunun üçünü beğenmedim arkadaşlar. Beğendiklerim, beğenmediklerim işte beğendiklerim, beğenmediklerim. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Sizden yüz like istiyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tuana Karapınar ailesi. Hoşçakalın.